Arkadaşlar, ben Batu Pro. Bugün Trendyol'dan bir klavye aldım laptopum için. Bugün son açılımını yapacağız. Şimdi ise hemen şuralardan ben açılışını yapıyorum. Bayağı iyi ya arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Anne dur, video. Bayağı iyi. Uy. Arkadaşlar, bir tane mouse çıktı şöyle. Böyle bir. Evet, gelelim bizim büyük şey. Bakın arkadaşlar, güzel. Güzel ama çok güzel bir tane Trendyol'dan aldık. Şöyle açalım. Karbondan aldık. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Orada arkadaşlar şuradaki tuşlarını da takacağız. Dur F1. Dur ESCO. SC'yi oraya tak. Arkadaşlar efsane güzel. Kablolu. Tam benimkisine uygun. Baba tak bakalım onları da. Evet. Şu anda taktık. Böyle bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi ise mouse'a açtık. Mouse böyle bayağı iyi bir mouse. Oyuncu mouse'u bayağı iyi. Babam da bana yardım ediyor. Baba, izleyicilere bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, babam da burada yanımda. Eğer arkadaşlar babamla videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 50-60 like gelmesi lazım. Baba şurayı açar mısın?
Bak senin mouse'un daha iyi.
Yok baba, bu daha iyi.
Senin bu mouse'un daha iyi.
Baba olsun, ben bir süre bunu kullanacağım. Arkadaşlar yani baya baya iyi mouse. Mouse ve klavye. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.